Bu videoda Minecraft'ı bitirmeye çalışıyorum ama sadece yarım kalbim var ve her şey benim için çok zorlayıcı. 3 saatlik videonun belki de 20 dakikasını izleyeceksin. Peki ben bu oyunu bitirebilecek miyim? Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istersen like atıp abone olabilirsin. Videonun tadını çıkar.
Köy bulana kadar hiç tahta kırmayacağım ve dediğimin üzerine köy çıktı, çok güzel. Ha bu arada köy çok güzel değil mi? Bir hemen bakalım neler var. Abi cidden hiç sandık vermeyecek misin? Bize sandık lazım. Tamam, yatakta olur ama burası ne bu arada abi, çok güzelmiş buralar. Ha, şurada lav var. Umarım sandık çıkar. Evet. Ama sandıktan da yani bu kadar kötü vermezsin ki ya. Hep senin suçun bu arada. Hepsi senin suçun. Tamam, bakalım buralardan sandık verecek mi? Hop, burada yok. Cık, koca adam. Başlangıcı birazcık şanssız gibi yaptık. O zaman sanırım buralardan başlıyorum ben. Golemi öldüreceğiz ve buradan uzaklaşacağız. Bir bundan yapacağım, bir bundan yapacağım. Tamam. Şimdi şuraları birazcık toplayalım. Hop, mecbur seni almak zorundayım, kusura bakma. Böyle bir şey görmediğimizi <laughs> hayal ediyorum. Birazcık sinirli çıksam. Hop, şimdi kaç kaç kaç, şimdi yakalamaması lazım. Gel bakalım. <laughs> Az önce artistik taslıyordun sen galiba. Küçük adam, bana yardım eder misin? Şimdi seninle ödeşeceğiz. Ölmüyor bu. Kaç verdi lütfen? 4. Tamam. Tamam. 4 tane vermiş olması gayet güzel. Çünkü hem kova yapabileceğim hem de üstüne kalkan yapacağız. Çok güzel, tamam. Kalkan olmazsa hayatta kalamayacağım büyük ihtimal. Bununla kovamı yaptım. Buradan birazcık uzaklaşacağız şimdi. Ben o zaman bir şansımı portalda denemek istiyorum. Ama gitmeden önce bize gerekli olan bir şey. <laughs> Bunu yapabilmek için tek şansım var. Hadi lütfen ol. Aa, kazmayı unuttum ya. Ve gece oluyor. Gece oluyor. Birazcık daha acele etmem lazım. Tamam, geceyi hemen atlatmak istiyorum. Çünkü cidden gece hiçbir şey yapamam. Umarım taş kazmayla kırılıyordur. Cidden kırılmıyor musun ya? Şimdi bunları da alıyorum. Çok güzel. Buradan da bir sürü çıktı. Artık kırılırsan sevineceğim. Hop. Lav. Hop. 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 Hayır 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 hayır. Cidden mi? Oo, bir tane lavım kaldı. Cidden burayı tekrar koymayı unuttum ya. Hop, şimdi burayı da kaz. Hop, çok güzel. Buradan lav alamıyorum. Heh, al. Son bir tane daha. Biraz daha kazacağız. Oo, hop. Evet, sanırım artık gideceğiz. Ama çok küçük bir sorunum daha var. Çakılda bulup artık gideceğim İnşallah. Sen de bunu al bakalım. Hadi.
Hadi bakalım. Yaktım ve gidiyoruz. Hadi bakalım, yolculuk başlasın. Normal biyomda doğduk. Beni öldürmeye çalışan kimse yok. Çok hoşuma gitti. Tamam, şimdi birazcık buradan altın kasalım gelmişken. Artık galiba buradan çıkmam lazım. Ne taraftan gideceğim peki? Evet, cidden çok iğrenç bir yere gelmişim. Bir dakika. Oh, sonunda ya. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Kaç kaç kaç. 2 saattir arıyorum seni, cidden sonunda çıktın. Çok teşekkürler. Şimdi şurayı bir atlamak istiyorum ben. Hop, tamam. Şimdi çok dikkatli olmam lazım. Çünkü tek bir şansımız var. Ve Blazer'ın yeri nerede? Bunu bulmamız lazım. Oo, her yerden çıkıyorlar, yapma ya. Her yerden. Oo, Blazer de her yerde. Ben bunları nasıl keseceğim ya? Ve Blazer'ı şu an göremiyorum. Oo, her yerden atıyorlar. Nasıl bir yere geldik biz ya? Sanırım Blazer'ın yeri şurası. Ve ben hiçbir şey yapamayacağım. Cidden çok zor. Bir dahakine böyle bir video çekme isteği aklıma gelirse İnşallah yanında yay da getiririm. Yoksa bu pek alınacak bir şey gibi değil. Ama her yerdesiniz ya. Ben sizi nasıl alacağım? Önüme biri gelmezse çok sevinirim. Burada sandık var. Hop, tamam. Burada kimse yok. Oha. Bir dakika, bir dakika, ne oluyor? Chestplate yapmaya gerek kalmadı. Çok, bir dakika ya. Şu an çok güzel. Bir dakika. Sadece sakin olmak istiyorum ve tamam, buradan da hiçbir şey çıkmadı. Pantolon yapacağım bir tane. Şu an her şey cidden çok şanslı gidiyor. Çok fazla şaşırdım. Bir kaskımız kaldı. Tamam, onu da bir şekilde halledeceğiz. Altın külçesine gerek var mı yapmam bilmiyorum ama. Bir de bu sandığı açacağım. Hop, tamam, burası. Oha! Cidden ne oluyor? Yani <laughs> cidden bir şey diyemiyorum şu an. Cidden çok şanslıyım. Çok garip şeyler oluyor şu an, ben anlayamadım. Tek gerek olan şey gidip Blazer kesmek. Ama Blazer'in spawnını bulmam lazım ölmeden. Oo, sanırım buldum. Sanırım buldum. Kaç, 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 kaç. Oh. Şimdi bana birazcık blok lazım. Korktum senden. Şu an cidden elim ayağım titriyor. Ne? Cidden yanımda doğmuş. Bir dakika. Senin burada olmaman lazım. Benim burada hiç olmamam lazım. Tamam. Bir tane, oh çok güzel. Düşürmüş. Burada da chest var cidden mi? Oha!
Oha, artık ne yapacağımı bilmiyorum <laughs> demirlerle. Cidden yuh artık ya. Aklıma bir taktik geldi. Eğer bundan da demir çıkarsa onu yaparım. Oo, al kaç. Oha, ciddi misin sen? Kaç, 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 kaç. Kaç. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, lütfen gelme. Oh. Hayır, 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 hayır. Yanlışlıkla Dream Data Pack falan mı indirdim acaba ya? Gel buraya, sen de gel. Hop, tamam. Sadece şu an şunu açacağım. Cidden şu an o kadar şaşırdım ki. Kazan. Hadi be. Bir tane daha mı gerekiyor kazan için? O kadar şanslıyız ama bir tık da şanssızlık var gibi. Ne dersiniz? Gelme. Ah, tamam. Oraya hiç gitmesem mi ya? Oo, yenileri spawn olmuş. Bu benim için kötü oldu. Ya olacak şey değil cidden ya. Yapmayın şöyle. Tamam, bunlar gitti. Of. Hayır, sen de gönder. Tamam. Bir dakika, gönder be. Hop. Hop. Tamam. Galiba Bastion buldum ve sanırım başta teleporttan çıktıktan <laughs> sonra gelirken fark etmemişim. Yeni fark ediyorum. Cidden çok şanslıyım bu bölümde de Bastion'ı nasıl ben başta görmedim bilmiyorum. Hemen teleport şurada duruyor. Ama bunu alman lazım senin. Hop, kaç. Yere mi attım ben onu? Orada bir yerde takılıyor. Umarım gelebilecek bugün. Oo, patlama koruması güzel. Tamam, diğerlerine çok gerek yok. Hadi bana lütfen Ender Pearl ver. Ama ben buradan çıkacağım. Bu değil. Hayır, bu hiç değil. Ağlayan obsidian ne yapayım? Hadi hadi hadi. Hadi. Ender Pearl işte bu. Bu kadar mı? Daha yok mu? Bu kadarmış yolculuğumuz. Görüşürüz Nether. Şimdi ilkini kullanacağım. Ondan sonra yine Enderman'lerden toplayacağım ama başta bakalım nereye gidiyoruz. Evet, yol bu tarafta. Hadi bakalım başlıyoruz. Oo. Bu üzerinde bu arada hemen çıktı. Tekrar bir tane köy bulduk. Çok güzel. Ama gece gece uğranacak bir yer mi? Şimdi gitmeden önce unutmadan bunları birer birer toparlamak istiyorum ve örümcek öldüreceğim. Creeper'lar şu an önemli değil de. Oraya gitmişken almayı unuttum ve bir tane hasar yedim. Nasıl öldüm ölmedim bilmiyorum. Şimdi sadece birazcık envanterimi boşaltacağım ve yapmam gereken bazı şeyler var. Hop, bunların hepsini alıyorum bu arada.
Hiç öldürmek istemiyorum. Bu sefer daha yakışıklısın çünkü. Seni de alacağım. Özür dilerim küçük adam. Neyse, bizim yolumuz uzun. Ben devam ediyorum. Bir dakika. Ben bayağıdır yürüyorum bu arada, dalmışım. Son kozumu bir buradayken atacağım, bakalım nereye gidecek. Hop. Arkamda mı? Sanırım yapma ya. Oh, birazcık yataklanmış. Sanırım geldik. Şuradan bir yerden giriyorum ben. Üstüne düşersek yaşama riskim çok az. Hala Enderman kesemedim. Enderman'ı o zaman aşağıda keseceğiz mecbur. Ajan gelişimi yaptığıma göre burada bir yerde olması lazım. Ama burası neden düz mağaraya çıktı peki? Üstümü kapatayım da. Üstüme bir atlarsa kötü olur. Ve evet, çıktı. Ha, hadi bakalım. İnşallah göz vardır. Nereye çıkıyor burası? Burası? Burası değil. Hop, vallahi bulduk. Fakat bunları almak birazcık çok sinir bir şeyler ya. Siz doğmadan ben burayı kırayım ve... Ne? Cidden mi? Of, çok büyük dert. Çok büyük dert. Oh, ve artık 12 tanemizi aldık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve hayırlı olsun diyorum. Ama gitmeden önce bir envanter temizlemesi. Artık okey gibiyiz ha. Tamam. O zaman ben gidiyorum. Hadi bakalım, nerede doğduk? Hey! Ha, tamam. Yukarı mı çıksak ya? Yalnız bunu nasıl kıracağımızı hiç düşünmedik sanırım. Ve bir plan gerekecek. Enderman abi. Bir yukarı çıkalım o zaman. Oh, birine çıktık, çok güzel. Yalnız ben bunu nasıl kıracağımı cidden bilmiyorum. Doğru ve hadi. Hadi lütfen yara. İşte bu. İşte bu. Tamam tamam tamam. Olayı çözdük, tamam. Aldım suyu, atlıyorum aşağı. Şimdi öbürküne çıkacağız. Ateş direncimi de atayım. Ah, yalnız yatakları harcamak zorunda kalacağım. O birazcık sıkıntı. Ama ona da yapabilecek bir şey yok. Dragon öldürürken. Oh, cidden çok zorluyor. Bir dakika. Altıma blok. Tamam. Hop. Patla. Tamam. Çok güzel. İniyorum aşağı. Cidden çok zor. Cidden çok zor. Cidden çok zor. Hepsini böyle teker teker patlatacağım.
Koyuyorum buraya. Artık patlaman lazım koca yürekli adam, hadi. Yapabiliriz. Evet, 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 işte bu, işte bu. İşte bu. Hop, hadi. Koydum bunu da. Ama bu biraz daha zor olacak gibi. Hop. Hadi. Hadi. İşte bu. Tamam. Bunu da yaptım. Atla atla atla. Tamam. Son bilmem kaç tane kaldı. Hadi bakalım. Oh. Böyle çıktım. Şimdi kırmızı yatağımı patlatacağım. Özür dilerim. Hop. Şimdi bunu nasıl patlatacağım? Bu biraz daha zorlayacak öbürkülerinden çok. Bence bunu böyle yapmayayım. Alayım bunu. Biraz daha yakından. Kır. Ve güm. Tamam. Bu da gitti. Hop. Bu küçükmüş. Bunu hemen hallederiz. Kendimi hiç riske atamayacağım. Biraz daha yakından. Tamam. Çok güzel. Ve patlat. Tamam. Bu da gitti. Ve son 4 yatağım. Hop. Bunu da koydum. Ve hop. Çok güzel. Tamam. Bu da oldu. Bu da oldu. Çok güzel. Hop. Ender abilere bakmadan. Oo, galiba tam yetecek yataklar. Hop. Bunu da patlat hadi. Tamam, çok güzel. Bu da patladı, çok güzel. Yapabilirim. Son iki. Hop. Ve bunu da patlat. Gerçekten hepsi bunun için miydi?